Bugün yine harika bir beslenme çantası hazırlıyoruz. Siz de çocuğunuza hazırlayabileceğiniz pratik ve sağlıklı fikirler arıyorsanız bu video tam size göre. İlk olarak oğlumun en sevdiği havuç çubuklarını hazırlıyorum. Beslenme kutusuna öncelikle organik un, organik yumurta ve doğal sütle yapılmış anne pankekini yerleştiriyorum. Hmm, nefis görünüyor. Havuç çubuklarını uygun göze ekleyip minik köy cevizlerini de çantamıza koyuyorum. Taze kaşar peynirini de eklediğimde mis gibi tam dengeli bir çanta oluyor. Ve işte karşınızda sağlıklı, doyurucu ve rengarenk bir beslenme çantası. Son olarak suyunu ve bonus olarak bir muz ekliyorum. Videomu beğenmeyi, ne hazırlasam diye düşünen arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yeni kombinler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla beslenme çantası fikri için kanalımdaki diğer videolara da mutlaka göz atın. Size ilham verecek harika kombinler var. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir sonraki çantada görüşürüz.